Herkese merhaba. Bugün Whimsy Stories Challenge'la devam ediyoruz. Ya bilmiyorum, bizim kız hamile mi acaba? Yani geçen bölümün sonunda vuhu yapmıştık biz. Hatırlarsanız. Sonra bahçeye gidip üretim için bir şeyler yapmaya girmiştik. Ama bizim kızda ben bir tuhaflık görüyorum. Böyle bir göbişli möbişli bir şey oldu. Ve birdenbire oldu. O nedenle ona bir gebelik testi yaptıracağım ben. Açıkçası ya kilo aldı ya hamile, anlamadım. Bir bakalım. Bir bakalım bakalım. Biliyorsunuz benim vuhularım riskli vuhu. Böyle sürprizli gidelim diye bütün şeylerde, challenge'larda. O nedenle bilemiyorum. Yani Try for Baby pek yaptırmıyorum. Allah, gördünüz mü? <laughs> Daha da şişti bir de. Ben evi böyle düzenledim. <clears throat> Yani eve şöyle bir alan eklemek durumundaydım. O nedenle biraz böyle bu tarafa doğru uzattım evi ki burada böyle bir üretim odamız olsun diye. Aman ne oldu böyle şimdi ya? Ama biz bunu beklemiyorduk hiç, hiç yani hiç olmadı. Neyse, bizim 325 milyonumuz var şimdi. Şimdi şuradan bir bakalım. Şu şeylerimizi, üretim olayını çünkü şey yapmamız gerekiyor. Müşteriyle sohbet edelim bir. Ya bu arada ben mum yapamıyorum. Mum olayını bir türlü beceremedim ben ya. Yani başka her şeyi yapabiliyorum ama mum olayını beceremedim. Bu arada evimize böyle bir halı malı mı yapsak? Valla paramızla ancak bu kadarını alabildim. Böyle birazcık bunlar da böyle CC olduğu için ucuza mal ettim onları. Ama bu kadar alabildim. Yani çok bir lokmacık bir paramız kaldı çünkü. Evde hiç şey yok. Ya biz mum yapamadığımız için müşterinin şeysini de yapamıyoruz ya. Of, bir tane şey mi alsak biz şuraya? Şunları bir hasat edelim de.
Şöyle hepsini satalım şunların. Aa, ne diyordum? Arı kovanı mı alsak acaba bal mumu için? Elimizde bal mumu olmadığı için mum yapamıyoruz. Sonra da hepsini galiba sulamamız da mı gerekiyor? Yoksa sadece bunu mu sulamak gerekiyor? Yok, bu da su ha, bu su istiyormuş, pardon. Şöyle hepsini sula diyelim. Ay karnımız birdenbire ne kadar büyüdü ya. Evet, bunlar da sulanmak istiyor. Sapsarı olmuşlar. Şu şeyleri topla da onları da sula. Ya burada bahçemizde böyle tavşanlarımız da var. Yiyeceğim ben onları ya. 3 tane tavşanımız var. Ötekisi nerede? Ya annem. Sana ne vereyim ben? Sana bir tane hediye vereyim. Dur. Çiçek. Çiçeğimiz var mı? Evet, kasımpatımız var. Ama galiba çiçek yemiyor ya. Boş boşuna vermeyelim. Meyve yiyor diye biliyorum. Meyve sebze yiyor. Havuç falan versek bayıla bayıla yiyor. Bayıla bayıla. Şurada çayır otlarımız da var ama onlar daha uzamamış. Tamam. Ay şunu, üf, iğrenç hayvan. Şunu da şey yapalım. Sütle besle gel. Kadıncağız açlıktan da ölecek. İnşallah 2 kişilik yemek hazırlıyorsundur. Evet hadi gel. Yemeğe çağırdı, koş. Ay kocası yemeğe çağırdı onu ya. Dönüşten sonra şuraları bir toplasana be. Hadi gülüm. Aa yok, yemeğini ye, yemeğini ye. Ay Allah'ım, sen tartarını ye, biftek tartarını. Neyse gel sen uyu ya. Sen işe gideceksin çünkü. Hah, sen hepsini topla şimdi güzelce. Şunları bunları hepsini temizle. Ay bizim çöp kovamız bile yok burada. Mutfakta. Ay arkadaş ne kadar fakiriz ya. Tamam şuradan temizle. Al temizle şuradan. Ki Allah'ım ya. Bizim çöpümüz nerede? Dışarıda çöpümüz var mı? Aa biz şey almışız ki arı kovanımız varmış ya. Aman ben de var ya unutuyorum ha. Şuradan gel bakayım. Bir bal topla.
Allah, arılar da soktu. Gel sonra uyu hadi sen. Bizim envanterimizde neler var? Nereye gidiyorsun kızım? Yatağa gel. Abo, envanter dolu. Aa, bunları şeyden almıştık. Bizim şey, ha, bir tane yetmiyor bal mumu. Ay dur şunları satalım da paramız olsun. Çalı çırpı da toplamışız. Ay dur bunları satmıyoruz. Onlar bizim iş şeylerimiz. Aa, soya mumumuz da var. Ya ne istiyorsun? Tamam bunların hepsini satalım. Bu ne? Ha, at gübresi. Bu, aa bak mum yapmışız bir tane. Oh süper oldu. Aa ne çok şey sattık valla. Evet harika. O zaman şuradan bir tane daha bal mumu şey yapabilirsek. Galiba iki tane bal mumuyla mumu yapabiliyorduk. Malzemelerimiz var. Soya mumu alsak mı ya? Hadi alalım da bari yapalım şundan ya aman. Kalkınca yap. Önce bir tuvalete git. Tamam yeter kalk. Bir tuvalete git. Sonra da şu adamın siparişlerini yap. Ama malzeme satın aldım. Aa, şehrimiz yeşillendi. O kadar çok oy verdik ki. Ay iğrenç kustu. Ay bu bacaklarının kollarının hali ne senin? Gel buraya ya. Of. Kol kıllarını da tıraş et. Ne kadar kirliler. Kol kırıcı. Niye pantolonla ve ayakkabı, hatta bluz. İşte bak oluyor. Ay, tırnakları <laughs> kurt kadın gibi oldu orada. Ya böyle bak oluyor işte ya aman. Hiç aslında var ya, bütün custom contentleri sileceğim en sonunda. Şurayı da temizle. Kusma lütfen, daha yeni temizledin. Tamam süper. Şimdi biz burada neden mum yapamıyoruz? Neden, neden? Niye mum yapamıyoruz? Of. Neyse gel şurada halı yap da bari evimize. Boyamız var bizim. Allah Allah. Tam bu kadar. 3 tane yeter ya. 3 kuruş paramız var. Bak yok yok yani. Niye yapamıyorum? Çok rahatsız. O nedenle mi? Ne kadar sürecekmiş? Ha, bitiyor, iyi. Gel şuradan bal mumu topla. Sen de ne çok uyudun. Gel şunları haset et.
Hatta şöyle tüm çayır otlarını diyelim. Bakalım başka çayır otu koymuş muyum ben? Gel bakayım şimdi yapabilecek misin? Allah Allah. Bunu? İyi hadi bari üret bir tane. Evimize halı üret. Allah Allah. Ya hiçbir şey yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Yeterli kaynağı yok diyor. Ya ben bu paketi hiç oynamadım ya. Gerçekten bilmiyorum ya. Acaba çöp mü karıştırmamız gerekiyordur bakalım. Bizim yakınlarımızda çöp var mıydı? Şuralarda sanki bidon mu vardı? Bir tane çöp bidonu. Şu neymiş? Yok, biz şu şeye gidelim. Tamam, şu topluluk merkezine bir gelelim. Ondan sonracığıma Allah, bunların hepsini bir toplayalım biz. Hepsini sat. Gel buraya, ilk önce bir şunları şey yapalım. Topla topla. Ağaçlarda var mı bir şeyler? Yokmuş. Tamam, harika. Çık yukarıdakileri de topla. Sonra neye ihtiyacım var? Ay enerjisi bitti. Enerjisi bitmeseydi açlığını giderirdim ben şimdi onun burada. Tamam, gel şimdi buraya. Şöyle bir iki kere de şuraya dal. Şu kadın dalmadan gel. Bitirecek sonra bize bir şey kalmayacak. Ne buldun? Burada yok bir şey. Aman 6 milyon toplamış. Şunu da al bir daha. Ay tamam hadi eve gidelim. Koş koş. Koş sen uyu hadi. Evet şimdi güzelce uyuyalım. Sonra da diğer zımbırtılar. Ha bak üret çıktı şimdi. Ha mum yap da çıktı ya. Allah Allah, biz demin neden yapamadık? Ya var ya, kalkınca hemen mum yap. Şu silindir mumlardan yapman gerekiyor. Allah Allah, ne bulduk da? Ne bulduk? 7 tane bundan var, bir tane bundan var. Yani demin de öyleydi zaten. Ay, boyalarımız da vardı. Ay anlamadım ki ya. Yemek kalmadı mı? Ay aşk olsun ya.
Ay dur, sen elma püresinden önce bir tuvaletini yap. Ay daha çocuk olmadan biz böyle. Çocuk olunca nasıl yetiştireceğiz bütün bunları? Hiçbir fikrim yok vallahi. Mum yaptı sonunda. Bakayım o siparişi bitirebiliyor muyuz? Evet. Oh be. Şunu da gönder. Sonra gel buradan atıştırmalık al. Bu ne? Sen de gel bunu yap. Ve hatta sonra da şöyle büyük boy bir şey yapsan. Ay yapama. Niye yapamıyor acaba? Yemek yap. Makarna falan bir şey yap ya. Tam bundan yap. Becerisi yok diye herhalde. Tamam, biz iyi durumdayız. Şimdi bir tane daha şuradan sipariş alalım. Bak fatura geldi. Nasıl ya? Niye müşteriyle sohbet ediyorum? Yolladım ya. Allah Allah. Şu faturayı öde. Bu nedir ya? Sen şunu da yap o zaman. Oradan madem çıkarıp çıkarıp duruyorsun. Ben ne diyorum, o ne yapıyor ya? Sen bir tuvaletini yap. Sonra da bunu yap. Şimdi senin neyin yok? Senin hijyenin yok. Gel ilk önce şunu bir tamir et. Tam sonra çiçeklere bakarsın. Şimdi ben buna ne yaptıracaktım? Ha, şey yaptıracağım. Ha, şuradan. Şarkı söylüyor. <laughs> Ya biz adama bir tane daha mı bir şey acaba verecektik? Mumları eksik mi var? Ay adam işe gitti. Uyuyamadan işe gitti. Tam mütemadiyen sohbet ediyorsun müşteriyle. Zaten başka da hiçbir şey yapmıyoruz ya. Uf. Başka bir iş alamıyor muyuz? İş almamız gerekiyor. Dur bakayım. Ay gerçekten çok sıkıldım. Gel bir uyusun hadi.
Ben şuraya bir tane çöp kovası alayım. Çöp kovası alayım da şu kokuşukları ben atayım bari. Burada kokuşup duruyorlar. Tamam işte git yap diyorum. Sonra da şuradan yemek ye. Yemek yerken de küçücük televizyonunda televizyon seyredersin. Şunların gel hepsini sat sen. Bak her şeyin tamam, fullsün. Acayip iyi durumdasın şu anda. Hadi. İşlerini yap. Ay şuna bak bak bak. Ya. Bak bak o da orada. Allah'ım ya. Aa, bu parlıyor. Yükseltelim bunu. Evet. Başka parıldayan var mı? Yok. Hadi hepsini topla. Sonra da bütün otları da ayıkla. Ya birazcık para kazanabilsek şey tutacağım. Bahçıvan tutacağım. Ya boş boşuna bahçede böyle çok vakit harcıyoruz ya. En azından sulama ve şey işlerini yapar bahçıvan. Balmumu veriyor mu? Bak kurt tedavisi yapmamız gerek. Ve bunları toplamamız gerek. Niye toplamadın? Ay uykusu yok ki, gitti yattı oralara. Şey de üzülmüş. Bir de inek bitkisine de üzülmüş. Aa, ne oldu ona öyle? Aa, bakın dibine vurduk yemin ediyorum. Bu ne? İlk defa görüyorum böyle bir şey. Uhu, disco disco. <laughs> Böyle değişik bir lavabomuz oldu. Burası da bozuldu. Allah, bu erkek işi. Bir ilk önce tamir et. Biz o adamın siparişini bitiremedik. Bence. Bu sefer de kırmızı yap hadi. Ne çabuk uykusu geliyor bu kadının ya. Ay, günde 5 kere mi uyuyacaksın? Kaç kere uyuyacaksın kızım? Gel şurada mumunu yap hadi. Bu ne? Hayır hayır uyuma. Şunu yap. Ay bunun gene tüyleri çıktı. Ben bunu kas ekranında halledeyim ya. Yani her şeyimiz süpermiş gibi bir de tüylerle uğraşıyoruz. Bacak tüylerine bak. Karnımız da ne kadar büyüdü.
Ay çocuk ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Tamam süper. Git uyu hadi şimdi. Sonra satarsın. Ay bu niye böyle oldu ya? Ay şunu düzelteceğim, sinir geldi. Hı, düzelttik. Evet, sen onu tamir ettikten sonra çişini yapabilirsin dostum. Ay çabuk ol. Altına yapacaksın, çabuk ol. Deniz çabuk. Deniz kesinlikle altına yapacak. Hayır hayır. Gayet de sevmesi. Aa, işedi işte. Aptal Deniz. Biraz hızlı olsaydın ya. Şimdi bu kız çeyizim ne yapıyor? Ben şu şeyi çok merak ediyorum. İlk önce gel bakayım şu siparişini bir teslim et. Yani yeni sipariş şeyi açılacak mı onu merak ediyorum. Ya neyse hadi git yemek ye. Aa, bu tuvalet gene bozuldu ama. Ay banyoda bir problem var bence. Deniz gel şunu tamir... Ay değiştireceğim valla en sonunda. Bizim işimiz başımızdan aşkın. Sen gel bakayım şimdi buraya. Sipariş alabilecek misin? Ama biz kaç tane ne yapmamız gerekiyor bizim ya? Ama biz 3 tane yapmadık mı ya? Of, hadi bir tane daha yap. Allah Allah, biz 3 mum yapmadık mı? Ben mi yanlış saydım? Ay çok zormuş. Vallahi işe gidip gelmek daha kolaydı. Ay adam işe gitti. Yine ben bahçıvan tutacağım. Böcekler çıktı. Deniz de astronot ama 5 kuruş para kazanıyor. Şuradan <clears throat> tek seferlik bir... Ay Deniz değil sen. Onu bitir de. Şunu gene şu adama bir yolla. Şu mumu. Tamam. Bir de sohbet et. Tamam, bitirdik şeyi. Gel şimdi şuradan yemek ye. Tuvalet gene mi bozuldu? Ha, yok. Ay tuvalet bozuldu zannettim. Tuvaleti takıntı yaptım yemin ediyorum.
Aa, burada yemeğin varmış. Neyse bunu dolaba koyalım. Ay kadının sosyalliği bitti bitti. Bitti, sosyalliği bitti. Neyle konuşsak? Bitkiyle mi konuşsak? Ne yapsak? Ay bitkiler ölecek. Bizim bahçıvanımız neden gelmedi? Gel şurada bitkiyle konuş. Ay gene uykusu geldi. Ya gidip gidip burada yıkıyorlar. Git bakayım bitkiyle konuş. Aha, sosyal artıyor, süper. Tamam. Sonra da ay hiç bitkiyle konuş. Ama nedir arkadaşım sen? Ne gönderdik ya. Ay gönderdik. <gasps> Tek tek gönderdik. Değil mi? Tek tek gönderdik mi? Yoksa burada mı? Ah tek tek gönderdik diye kabul etmedi. 3 tane daha mum yapacağız yani. Ay arkadaş ya. Gel mum yap. Yapacak bir şey yok. Neyse seviye atlamış olduk bari. Sen sonra bir tane daha... Ay yapamıyoruz. Malzeme yok. Malzememiz yok. Daha hepsini biriktirip biriktirip öyle atacağız. Aa, Dönis'te de bir sürü şey var. Ya Dönis var ya ne kirli çıksın ha. Satsana oğlum şunları. Ha. Keşke şey de çıksaydı şuradan bal mumu. Şimdi bizim bal yapmak için neyimiz yok? Var işte. Ya ben ay ya hakikaten anlamadım ya. Ay, matematik problemi çözsem daha kolay olacak. Bu bahçıvan da gelmedi. Aa, vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Neden? Şu anda niye üretim yapamıyoruz bilmiyorum. Aa, bizim şeyde buradaki envanterde bir şeyler var mı?
Allah! Aa, hoparlör bulmuşuz. Onu alalım. Şuraya koyalım onu. Tamam, onu kullanırız. Şunları da bir güzel satalım. Oh, 1500 milyon. 120. Oh, 610 milyon. Süper. Aa, onları satınca burada bir şey yapamıyoruz ama galiba. Yok, yapıyoruz. Aa, mum yap çıktı. Neyse biraz uyu da. Neye göre mum yapabiliyoruz? Ha, onun moduna göre galiba değişiyor. Aman bu da bozukmuş ya. Sen uyanınca şunu tamir et. Sen tamam, çok güzel uyumuşsun sen. Sen bir kalk. Ya şu mum işini bir bebek olmadan bir bitirebilirsek çok mutlu olacağım. İkinci mumumuzu yapıyoruz. Bu hala şey vaziyette mi ya? Teslim edilememe vaziyetinde mi? Aynen. Aa Deniz, bunu niye tamir etmedin? Ay neden böyleler? Ben anlamadım. Ne kadar çabuk uykuları geliyor ya. Ya vallahi ben bir şey olduğunu düşünüyorum evde. Bir tür bug falan öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu bunu neden tamir etmiyor? Ha, şimdi Allah işte doğum başladı ya. Aa! Mumların neredeyse dükkanımı yakıyordu dedi adam. Gel şurada bebek çıkar hadi şu bebeği. Ne çıkaracağına da bakmadık ya. Sürpriz olsun. Hadi sürpriz olsun. Aa, erkek bebek çıktı. Ya şimdi şeyde Whimsy Stories Challenge'da biz öyle bir isimle ilgili bir şey var mıydı? Ay hatırlamıyorum ya. Şuradan şimdi ben bir random yapayım. Eğer öyle bir şey varsa bakacağım. Ona göre şey yaparız. Değiştiririm. Ya bakayım kel kafasını. Çirkin. <laughs> Tamam. Sen şimdi git şu tuvalete gir. Sonra şuna bir... Valla direkt yaş atlayacağım.
Bunları hep şey yapacağım ben sonrasında. Şu anda hiç bilmiyorum. Tamam, süper. Şimdi onu bir yatak matak bir şeyler alalım. Ben bu bölümü burada bitireyim. Hem evi düzenlerim. Hem de bilmiyorum ne yaparım. Şu şeyin, bizim kızın şu tüy tüs meselesini de bir düzenlerim. Sürekli onlar çıkmasın. Habire tıraş olmak zorunda kalmasın. Evi birazcık düzenleyeceğim. Ben zaten yani ev biraz büyük oldu aslında. Yani bu evin bayağı bir küçücük bir ev olması gerekiyordu. Ben onu unuttum bu evi yaparken. Şimdi evi düzenlediğimde bayağı bayağı bir değişiklik yapacağım bu evde. Bu evin böyle birazcık tıklım tıkış olması gerekiyor. Çünkü kutu gibi bir evde yaşayın demişti challenge. Onu ben bir ayarlayayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.